İzmir'e göre buranın kuru domatesi daha kaliteli oluyor. Çünkü buranın nem oranı daha düşük İzmir'e göre. Ee, Bir de kuru domatesi daha kaliteli çıkıyor. Nem olmadığından dolayı. Hem toprağından hem havasından hem güneşinden. Kendimiz ekiyoruz. Ekimler e, bu sene biraz verim düşük olduğundan dolayı çevre köylerde kendi tanıdığımız çiftçilerden alıp burada güzel bir şekilde kurutup İzmir'e, İzmir'den de oradan tüm Avrupa kıtalarına ve Amerika mutfaklarına lezzet veriyoruz oralara kadar.
Şanlıurfa'mızda bu yıl için yüz bin dönüm domates ekilmekteydi. yüz bin dönüm başı çiftçilerimiz on ton, en aşağı on ton ürün elde ediyorlardı. Bu yıl için kuraklıktan dolayı, kırk beş elli derece sıcaklardan dolayı e, verim ortalaması rekorta yüzde yirmi düştü. Ondan dolayı Şanlıurfa'da üretilen e, domatesler çok kaliteli. Avrupa ülkelerine ihracat ediyor. Kuraklık bir tarafta, aşırı sıcaklık bir tarafta. Normalde on iki on üç, bir dönemde on iki on üç ton almamız gerekirken on tona sekiz tona düştü.